Sabah az kaldı, biraz acele edin.
Mikrofon hazır mı kayıt için?
Evet. Hazır. Buradan konuşabilirsin.
Buradakileri kaydettik mi?
Kontrol ettim. Hepsi tamam.
Yıldırım Bey iyi akşamlar.
Pardon Uzay.
Yıldırım Bey iyi akşamlar.
Bu temiz. Evet, ikinciye geçelim.
Tam planladığımız gibi. Örgütün üst düzeyini saf dışı bıraktık. Bunu Türklerin işi sanıyorlar.
Bu da tamamdır. Üçüncüye geçebilirsin.
Az kaldı.
Neye? Niye gülüyorsun?
Arkadaşın çok geveze çıktı. Keyfim yerine geldi.
Ben o kadar geveze değilim ama.
Şimdi ağlayacağım.
Neden?
Aklıma köpeğim geldi. Böyle sütlü kahverenginde kıvırcık çok tatlı bir şey. İsmi Loka.
Sen ne saçmalıyorsun ya?
Saçmalamıyorum. Senin hareketlerine bakınca aklıma o geldi. O da çok sadıktı. Senin gibi. Yazın komşumuzun kızı bulmuştu sokakta. Yaz boyunca bütün aileyi eğlendirdi. Sonra tabii kış geldi. Onlar evine döndü.
Bizim konumuzla ne alakası var? Ben onu anlamadım.
Biraz sabırlı ol. Geleceğim oraya da. Nerede kalmıştım? Hı. Bunlar Loka'yı evin önüne bıraktı. Arabalarına bindiler, bastılar gittiler. Hiç unutmuyorum. Yağmurlu bir gündü. Onlar sokağın köşesine arabayla dönünceye kadar arkalarından baktı durdu öyle köpek. Zavallım. Eminim o komşular da iki ahvah etmişlerdir. Sonra sevdikleri müzikleri açıp gülü oynaya evlerine gitmişlerdir.
Sen deli taklidi mi yapıyorsun?
Yapsaydım anlamazdım. Neyse. Ne diyordum? Hı. Onlar gittikten sonra bu Loka evin önünden bir dakika bile ayrılmadı. Bir iki yemek verdim. Yok. Kıpırdamıyor hayvan. Sonra gece böyle vahşi havlamalarla uyandım. Bir baktım sokak köpekleri bunu kıstırmış. Zor aldım ellerinden. O günden beri o bana sadık, ben de ona.
Olay bu mu yani? Gözlerim yaşardı inan ki.
Benim de. Yani demem o ki Loka az kalsın sadakatinden ötürü ölüyordu. Sen de öyle yapacakmışsın gibi geliyor bana.
İcap ederse ben ölürüm.
Öl tabii. İstiyorsan hobi olarak yine öl. Ama mesele ölmen değil. Mesele satışa geldiğini anlamayacak kadar kıt beyinli olman. Sadık olduğun için ölümü bile göze alman. Tıpkı Loka gibi. Ama o şanslıydı. Ben yetiştim. Şimdi sen de bizimle işbirliği yapmazsan Loka kadar şanslı olmayabilirsin.
Sabahtan beri senin saçmalıklarını dinliyorum. Avukatım nerede? Avukatımla konuşmak istiyorum.
Gelir. Gelir birazdan. Ama biz şimdi en heyecanlı yere geldik. Sana söylemiştim ya, çok uzun zamandır sizi takip ediyoruz diye. Dinliyoruz, izliyoruz. Sadece seni de değil. Yıldırım'ı da. Bakalım Yıldırım senin hakkında neler düşünüyor? Artık bunu da anlamazsan senin için yapabileceğim hiçbir şey yok. Seni tüm sadakatinle alırlar, bir yere gömerler. Kimse cesedini bile bulamaz.
Yıldırım Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nedir haberler?
Tam planladığımız gibi. Örgütün üst düzeyini saf dışı bıraktık. Bunu Türklerin işi sanıyorlar.
Güzel. Şimdi sıra parada. Bu işi acil olarak bitirmemiz gerek.
Birazdan muhasebeciyi de hallediyorum. Adresi elime ulaştı.
İçeride canlı kimse kalmasın. Hepsi hırsız. Örgütün parasını çalıyorlar.
Ya Boran oradaysa?
Onun biraz daha yaşaması lazım. Berlin'de olmadığını biliyorum zaten. Ofiste sadece abisi var.
Interpol?
Hele bir işimizi bitirelim. Sonra ya ihbar ederiz ya da daha kısa yoldan hallederiz. Önce malın nerede olduğunu öğrenmemiz gerek.
Emredersiniz Yıldırım Bey.
Allah'ın belası. Kalleş herif. Şerefsizler.
Ah pardon, ben kapattım ama bir daha dinlemek ister miydin Yıldırım'ın senin hakkındaki planlarını?
Abimi öldürmüş! Adi şerefsizler! Abimi öldürmüşler!
Boran, hala kendini değil ölmüş abini düşünüyorsun. Artık kendini düşünme vaktin gelmedi mi?
Şimdi anladın mı senin için neden üzüldüğümü? Sen aslında özünde iyi, sadık bir adamsın. Ama iş yaptığın adamlar öyle değil. Seni çoktan gözden çıkarmışlar. Umurlarında değilsin. Eğer biz seni korumazsak hayatta kalma şansın yok. Aynı Loka gibi.
Tamam. Ne istiyorsun benden?
Çok basit. Yıldırım çoktan örgüte ait depodan malları almıştır. Bu malları kime satmayı planlıyor? Eğer bunun cevabını bize söylersen kendin için çok iyi bir şey yapmış olursun. Hem de tam zamanında.
Silah. Örgüt için çok önemli bir silah alacak.
Kimden?
Bilmiyorum. Ama çok acele içerisindeydi.
Başka? Bu yeterli değil. Daha fazla bilgiye ihtiyacımız var.
Kiminle, nerede buluşacağını bilmiyorum. İşin o tarafını elçi hallediyor.
Nasıl ya? Elçi ölmedi mi?
Evet, öyleymiş.
Elçi.